Günaydın. Herkese hayırlı günler olsun. Güzel bir sıcacık günden. Bayağı bir sıcak. Bugün çok sıcak. Akşam dışarı çıktım. Dönüşte gördüm ki zambakları unutmuşum. Sokak zambaklarını. Onların tohumları açılmış. Gece karanlıkta gördüm onları. Onları hemen alayım dedim şimdi. Hiç zahmetsiz. Su istemez, ekmek istemez. Burada da var. Bir tane bak burada var ama bunda tohum var mı bilmiyorum. Diğerleri açılmış. Bu besleyememiş. Aa, beslemiş. Oo, ho, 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 ho.
Bu sarı zambak.
Bu sarı zambak. Hem de ne kadar çok tohumu var. Ama ilk senesi açmayacak tahminime göre. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi dışarıdan gelelim bir toplayalım.
Deneyeceğiz.
Hangileri sarıydı?
Hı?
Hangileri sarıydı?
De.
Bunlar sarı mıydı?
Hı hı.
Biz ne kadar çevre dostuyuz. Geçen sıbıdık gidiyor. İç tarafında var. Ha, bu var.
Onlar şey değişik.
O kahverengilerden.
Onlar sarı değil. Evet.
Valla karışık olsunlar. Ben onları bu durumda sonra
Bu bu sarı.
yalancı çıkacağım, hangisi sarı hangisi kahverengi. Oh. Şahane. Hiç bu seneye kadar almamıştım. Tabi bunlara bakmaya fırsatım olmadı. Her sene çok ekiyorduk. Bunlar ne?
Kahverengi.
Ha, kahverengi bunlar da. Ya ben niye unutuyorum onları? Videolara bakmam lazım.
Kapalı.
Arkadaşlar toprak bereketi dedikleri şey budur. Komşunun bağısı ta bize kadar gelmiş sokaklarda. Metrelerce. Üzüme bak. Bereket.
Pek güneşten de pek görünmüyor.
Ha, dökülmüş. O yüzden çıkıyor onlar orada burada. Tabii dökülmüş. Karıncalar da taşıyor onlar orada. Tamam, şimdi bahçeye girelim. Biraz da biber toplayalım.
Devam ediyor.
Hı hı. Güneşe karşı olmayacak ama.
Günaydın Bedriye Hanım.
Tekrar günaydın. Bu sene sebzeden yana sınıfta kaldık. Neden sınıfta kaldık? Bu biberleri ikinciye ektim. O yüzden de karman çorman oldu, karışık. Nerede fidem kaldıysa onları ektim. Mayıs başı mıydı, Nisan sonu muydu? Peki net hatırlayamıyorum da tarih yazmam lazım şimdiden sonra. Ektik. Ertesi günü böyle bir keskin bir sıcak geldi. Fideler yandı. Tekrar ektim. Bereket fidem boldu. Fakat hangisi neredeydi tabii karıştırdım. Şimdi anca bu kadar oldu. Bu sene tabii sera da yok. Olduğu kadar yiyeceğiz dedik. Ama şükür Allah gene buraya baksana. Biber bolluğuna bak, güzelliğine bak. Onları toplayacağım da dolma yapacağım. Bunu tohumluk bırakıyorum. İşte başlamış o biraz kızarmaya. Bak. Güzelliklere bakın, güzelliklere. Burada başka çeşit var. Ben bunlara küçük küçük kapya diyorum. O kadar lezzetli ki çok erken oluyorlar. Bütün biberlerden erken meyve veriyor. Her sene bunlardan daha çok ekiyordum ama bu sene tabii
Onları.
ortalık karıştı. Bu sene çok seyahat ettiğimizden dolayı o dönemde bahçeye bakamadık. Oh maşallah. Heh, koca koca dolmalar yapacağız. Charlestonlar. Onlarda da çok biber var. Bunlar da yeşil dolmalar. Farklı farklı. Eskiden ben bir 12, 13, neredeyse 15 çeşit biber ekiyordum. Kızım da bana diyordu ki nerede buldun bu kadar çeşidi? Ziraatta yok bu kadar. Ama ben de bulunuyordu. Nedense o komşu bu komşu derken o arkadaş bu arkadaş. Ama bu sene dediğim gibi biraz sınıfta kaldık. Şimdi Charleston'lara geçelim. Orada aşağıda çok Charleston var. Bu kapyalar, onlar da çok güzel. Çok verimliler. Bir bak, baksanıza şahane.
Kapyalar.
İşte bunlar sıcaktan oluyor. Bunu koparayım. Haşlanmış.
Ektik. Ne koydum köklerini? 2 defa tavuk gübresi koydum. Bol bol tavuk gübresi koydum. Netice bu.
Charleston.
15 gündür toplamaya yetiştiremiyoruz. Gelene gidene topluyoruz. Helal hoş olsun. Ha işte burada Charleston'lar. Buraya bak. Komşu soruyordu senin Charleston'lar uzun mu diye. İşte böyle bizim Charleston'lar. Ve her sabah hiç şaşmadan bunların içinden bunları topluyorum. İlk önce kendimize topluyorum, sonra tavuklara. Fakat köklerini hiç çıkarmıyorum. Kırıyorum. Kırdığımdan dolayı hiç bitmiyor. Bitmeyecek de. Bütün yaz. Tabii biberler sulanıyor bol bol. Sulanmadan biber olmuyor ne yazık ki. Orada acı biberler.
Hı. Arılar da gelmiş acı biberlere.
Gerçek o kadar çalışsınlar arılar. Çalışıyorlar.
Bu ne?
O unutuyorum onun adını ya.
Z.
Safran diyeceğim geliyor ama değil safran.
Zerde mi?
Değil değil. Neyse unuttum. Onun çiçekleri toplanıyor işte çaya maya bir şeyler tatlıya konuluyor ama ben tabii onları kullanmıyorum, o başka. Yanlışlıkla kesmişim ben onları o diye.
Bu acı biberler.
Arkadaşlar en önemlisi biberlerin kök yapraklarını hiç bırakmıyorum. Her sabah yoluyorum hangisinden yolmadıysam. Bunları eskiden bilinçsiz yapıyordum. Tavuklara, civcivlere vermek için. Ama şimdi bilinçli yapıyorum. Ve neticesini her vakitte görüyorum.
Charlestonlar
Onları hepsini yoldum.
güzel.
Böyle kökü kalıyor. Kökü kalınca devam.
Ha, bekliyorlar.
Tavuklar gördü beni. Alışıklar, her sabah bunu bekliyorlar.
Evet. Biz biber dolmasını yapacağız. Bizim meşhur biber dolmamız var. Sütlü biber dolması, macur dolması. Onu yapacağım inşallah. Tavuklar da tabii oh mis gibi yiyorlar. Her sabah hiç şaşmadan. Bu sene sera gerçekten boş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Örtmedik. Çok seyahat edeceğiz dedik. O mevsimde Mart, Nisan'da buralarda pek kalamadık. İşte böyle boş biraz havuç çektim. Havuçlar da çok güzel oldu, başarılı oldu. Biraz da kırmızı pancar. Her sabah salataya. Şimdi geçelim ön tarafa, çiçeklerimizin devamına. Bu şekayek çiçeğim arkadaşlar Mayıs ayında açıyor. Mayıs başında. Tabii ki hava durumuna bağlı. Bazen biraz daha geç, bazen biraz daha erken. Onun da bir tohumlarını toplayacağım. Bu sene deneyeceğim. Fakat biraz zor kopuyor. Evet, epey tohumu var. Onları toplayacağım şimdi. Ama bayağı makas almam lazım. Tohumlar kurumuş ama köklerini asla kesmiyorum kurumayınca, yoksa sonra küsüyor. Ertesi sene açmıyorlar. Büyüklerden öyle biliyorum bu çiçeği. Benim çocukluğumdan beri bahçelerimizde olan bir çiçek. Koparamadım ya. Şimdi makas alayım da. Evet, şakayık tohumlarını topladım. Şöyle çıktı. Şu anda biraz zor açılıyor. Bekleyeceğim onları kurusunlar. Bizlerde bu kiyama. Çiçeği kocaman fakat tohumu o kadar küçük ki mini minnacık. Bu sene onu da deneyeceğim. Şöyle çok ufak tohumları. Onu deneyeceğim fakat bundan kimse istemesin, gönderemeyeceğim. Şöyle gönderemeyeceğim. Emin olmadığım bir şeyi göndermek istemiyorum. Sonra insanlarla kırgınlık olmasın. Hangi çiçekten eminsem onları gönderiyorum. En kolay ilkbahar çiçekleri aslında. Yaz çiçekleri biraz çok sulamak istiyor. Yani bunlar aşaş tohumlarından biraz daha büyüyecek ama böyle çok ufak, çok zor çıkıyor.
Onları ben kurutacağım. 2 gün, 3 gün burada. Ondan sonra hangisi daha kuru acaba? İşte bazıları böyle açılmış. Aslında kurumuşlar. İşte çok mini minnacık böyle tohumları ayrıldı avucumda. Deneyeceğim, inşallah olur. Arkadaşlar şimdi geldik zambaklarımızın tohumlarını ayıklamaya. Bunlar kılıç yapraklı zambaklar. Nisan ayında açıyorlar. Renkleri sarı ve kahverengi. Ben bunları her tohumu sayıyla veriyorlar ya. Örneğin haşhaş, çan çiçeği, diğer sitelerde hep böyle sayıyla veriyorlar. Bunları ben kaşıkla veriyorum. Bunları sayıyla. İki renk var içlerinde. Bordo ve sarı. Ve çok güzel renkler. Yani gelen geçen hoşuna gidiyor. Tabii hatta görmeden koparan da oluyor. Pek hoş olmuyor bizim için ama insanlık için tabii hoş değil. Yapacak bir şey yok. Bu ahlak meselesi. Kimse senin emeğine değer vermiyor bu anlamda. Şöyle bu sene ilk defa bunları topladım. Her sene ben onlara bakana kadar tabii onlar orada kuruyup dökülüyordu. O yüzden de çoğalıyor. Her sene seraya çalışıyorduk, ekiyorduk. Arka taraflara çok fazla ekiyorduk. Bunlara fırsat olmuyordu. Bu sene bunları haşhaşlara yanına, çan çiçekleri yanına şöyle beşer tane hediye koyuyorum. Ve çok da ürecekler. Bu ne zaman ekilecek? Bu sonbaharda yağmurlar başlayınca ekilecek arkadaşlar. Kışın demlenecek. İlkbaharda da çıkacak. Fakat ilk senesi açmayacak. Onu belirteyim. Ondan sonra da açacak kalıcı çiçek. Ek, unut kalsın. Kazmak istemiyor, su istemiyor. Ama çok da güzel duruyorlar. Çok da fazla çoğalıyor. Ne kadar çok var bir tanesinin içinde.
Çöpler bahçeye arkadaşlar, gübreye dönüşüm. Bunlar çıktı şöyle. Bunları ben bırakacağım. 2-3 gün böyle burada kalsın. Güzel kurusunlar. Bazıları çok güzel kurumamış. Sonra küf yapar. Çıkmazlar. Zarar olur. Burada nohut tohumlarım, haşhaş tohumlarım, çan çiçek tohumlarım, sedef çiçeği tohumum, renk renk haşhaş, küpeli, haseki küpelisi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Yarınlarınız bugünden daha güzel olsun inşallah. Sağlıklı ve mutlu, huzurlu günler olsun. Çiçeksiz gününüz olmasın. Hayat çiçeklerle güzel.